Festakim kema umirt emrini tamamıyla imtisal ettiği için bütün ef'al ve akval ve ahvalinde istikamet kat'î bir surette görünüyor. Lem'alar.
Evet, bu da bize bir şey. Kim görünüyormuş orada? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Neye tam ittiba etmiş Efendimiz? Emredildiğin gibi dosdoğru ol ayetine tamamıyla imtisal etmiş. Yani Efendimiz tamamıyla uymuş. Onu tamamıyla yaşamış. Emredildiği gibi dosdoğru olmuş. Nasıl dosdoğru olmuş? Bütün fiillerinde, bütün sözlerinde ve bütün hallerinde, duruşlarında, tavırlarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emredildiği gibi istikamet üzere olmuş ve biz Efendimizin her halinin böyle bir istikamet üzere olduğunu kat'i bir surette görüyoruz Efendimizin hayatına baktığımız zaman. Bir mümin de bunu tercih etmeli. Efendimizin hayatı gibi dosdoğru yaşamaya çalışmalı. Yoksa çizgiden çıkmaya çalışmamalı. Yani buna şaz görüş denir. Çizgi dışı görüş. Şeyde bir sefer bir sohbette Üstadımız Hazretlerinin birkaç defa anlatmıştım. Yani görüşünü ifade ederken bir arkadaşımız, ya üstadımız bak burada ne kadar güzel söylemiş, kendince bir şey söylüyor. Bak işte eski alimler böyle söylememişler falan gibi. Dedim ya eski alimlerin hepsi de aynı kanaatte. Ona şaz alim denir. Yani çizgi dışı adam. Yani normal istikametin dışına çıkmış. Umumun kanaatinin dışında bir görüş ifade ediyor. O şazdır. O şaz görüş sadece o şahsın kendisini bağlar. Ama umuma rehber olamaz. İşte burada kat'i bir surette Efendimizin yolu görünüyor dedi hocam.